Evet arkadaşlar, şu anda bizim katırın yanındayız. Uysal oluyor.
Bir şey diyeceğim, bu hayvan ben, <laughs> benden yaşlı. Vallahi biraz korkuyorum atar diye ama.
At.
Herhalde odunu atmıyorsa beni de atmaz. Arkadaşlar bana dua edin diyeceğim ama.
Antalya'da da felaket sıcak var ya.
Korkma kuzum korkma.
Dur bismillah.
Ta dalıpta.
Dur sakın hareket ettirmeyin, tutamadım.
Etme.
Vay be.
Var.
Çok güzel bir şeymiş bu. Selamun aleyküm.
Geliniz bakayım.
Nasılsınız çocuklar?
Siz bayram harçlığı topladınız mı? on T L binmesi.
Güvende hissetmiyorum kendimi. Tamam. Allah.
Korkma. Şey, pul şey götür ardına şey abini. Oraya dur, yapıştın oraya bastın mı?
Tam tutuyorum ya seni, hadi ya. Hah.
Ha?
Hah.
Oh, çok şükür.
Atla lan sana.
Korktun mu?
Biraz korktu. Ay pardon. <laughs> O çekiyor sandım ya.
Evet arkadaşlar, şu anda bizim katırın yanındayız. Biliyorsunuz Toros bölgelerinde katır çok kullanılıyor.
Merhaba Katır. Sen dokunuyor musun şu an?
İnsanlar evet odunlarını, yüklerini taşıyorlar. Bazen kendileri de biniyorlar. Bu da bizim emektar katırımız. Annem hala arada bir odun taşır.
Kaç yaşındadır bu?
Kaç yaşın, kaç yaşında ana bu?
Yazık hayvan.
Ben anam otuz yaşında falan bilmem.
Baya hareketsiz gibi yani.
otuz yaşında var diyor. Şu anda gayet uysal. Zaten genelde uysal oluyor.
Bir şey diyeceğim, bu hayvan ben, <laughs> benden yaşlı.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Evet.
Evet, Ayşe şu anda binecek. Kararlı mısın binmeye?
Vallahi biraz korkuyorum atar diye ama.
Atmaz atmaz.
Ka- kararlıyım ya.
Şimdi
Herhalde odunu atmıyorsa beni de atmaz o diye düşünüyorum.
aynen öyle.
Kuzum da dikkat olacak.
Ama şey bineceksin. Ha, bunun üstünde semer oluyor. Semer de zaten o yükleri falan kondurmak için olan bir şey.
Dur dur bakalım buraya çekeceğiz dur.
Semeri var mı şimdi?
Var semeriden bindiremezse.
Tamam, ben nasıl bindireyim?
Yanaşanı ben.
Yanaş.
Ha ha sen gel. Şimdi arkadaşlar
Ya
bu
Canlı yayında.
Çık buraya.
değişik sesler çıkartıyor.
Çık çocuğum yukarıya.
Sen yukarıya çık.
Yukarıya çıkayım. Bastonu da bıraktım arkadaşlar. Biraz katırdan korktuğum için katır da benden korkmasın diye.
Çık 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 çık.
Buraya çıkayım.
Çık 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 çık.
Bu beni atmaz değil mi bak?
Atma.
E yapışacaksın atmaz yapacak.
Sen yeter ki sıkı tut ama.
He, çık.
Kendini bırakırsan olmaz.
Çık dolan aşağı.
Yok yok, ben atabilmişliğim var, bir şey olmaz.
Dur git ta oraya git ileri.
Buraya mı?
İleri git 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 düşme ileri git. Git.
Böyle mi?
Git beri. Ha git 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 git. Git ha git.
Daha da mı gideceğim?
Ha yeter. Yeter. Ver çocuğuma.
Al bakalım. Al bakalım. Bismillah.
Arkadaşlar bana dua edin diyeceğim ama.
Antalya'da da felaket sıcak var ya. O semeri, semeri sakın bırakma.
Yok yok bırakmam.
Semere bisiklete biner gibi bineceksin.
Hemen.
Ucundan, önünden tutacaksın.
He.
Ben deveye binmiş insanım ya.
İyi olmaz. Yardımlaşacağız ben. Gel katırı tut sen.
Ben mi tutayım? Ver.
Katırı tut sen başını yanaş. Yanaş sen.
Heh.
Yanaş çocuğum yanaş yanaş.
Böyle mi tutayım?
İyi. Tut iyice tut.
Dur kızım.
Kıpırdamasın.
Dur kızım.
Dur kızım.
Nerede?
Bu tam yan dönemiyor mu?
Yan.
Dur kızım.
Dur kuzum olmadı olmadı. Ne adını eder kadın.
Dur, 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 çekil bakayım.
<laughs> Biraz zorlayacak.
Çekil bakayım, dur, dur. Yardımcı olsa.
Kim? E canım.
He, aşağı, aşağı atıl enzurlarmış.
Kim yardımcı olacak? Ne? Anlamadım.
Bineceksin.
Bacağını at öte, ötense.
Buradan mı bineceğim?
He, bin, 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 hem beri
Bak şurası kemer. Şuraya bineceksin.
Vurma.
koyacaksın, elini yanına koyacaksın.
Bin.
Korkma kuzum, korkma, korkma. Hin,
Atla.
Tamam.
bin, atla, atla.
Atla şuraya oturacaksın.
Ha, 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 ha.
Ayağın bu taraf olacak. Ha?
Dur bismillah.
Ha'dan usta. Ha.
Dur sakın hareket ettirmeyin, tutamadım.
Dur, etmez, dur, etmez.
Tamam.
Bu ayağımı koyacağım bir yer var mı?
Tamam, bir şey olmaz zaten.
Koymayacaksın.
Ayağını koyacak bir yer yok.
Gelen tane çekeni.
Dur çekme dur.
Heh, iyi.
İyice yerleşeyim.
Sıkıca şuradan tut.
Şu ikisinden mi?
Aynen semerden tut.
Çekeni.
Tamam çek.
Heh. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakın panik yapıp bırakma.
Korkma, korkma.
Tamam.
Korkma.
Allah bismillah.
Korkma çocuğum, korkma, korkma, korkma. Döner mi?
Tıkı, tıkı götür.
Ne?
Birazcık götür.
Şey mi? Korkarım. Dir dir titire vallahi kendin koyuverdi.
A- atar mı beni?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tıkı götür.
Atmaz da kendin titrene sen bunu hele.
Ha yok yok bana bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, korkmaz.
Ne?
Ben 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 deveye bindim, deveye.
Arkana bin, öteki elini arkasına koy, yapış.
Nereye yapışayım?
Şu elini arkana tut. Arkana götür.
Buraya mı?
Heye. Arkanda bir yer ta var. Buraya bir.
Tamam, nasıl rahat edersen öyle tutsun, boş ver.
Ha?
Yok ya şuradan tutsam daha iyi değil mi?
Hı. Onu. Korkma, hiç korkma.
Tamam.
Dala bas. <laughs>
Neyse bak biraz daha burası daha iyiymiş, doğru diyor.
Ne?
Arkadan tutmak daha iyiymiş diyorum. Vay be.
Var.
Çok güzel bir şeymiş bu.
Ne?
Bu ata binmek gibi bir şey.
Atalım. Götüreyim o zaman yanına doğru.
Biraz götürsene biraz. Atmaz ya, beni atmazsa götür.
Sen kendin düşmezsen atma.
Ben düşmem Allah'ın izniyle. Allah bana yardım eder. <laughs> Niye durdu bu?
Ne? Ne? Ben durdum.
Ha.
<laughs>
Vay be.
Ha?
At gibi bir şey. Siz niye buna hiç binmiyorsunuz? Beni taşırken zorlanıyor mudur bu?
E çocuğum zorlanır da.
Yaşlı hayvan değil mi?
Yaşlı da kuya sen. Sen çok titrene.
Vay be, biz buna şehirlerde ata binmek için para veriyoruz.
Aileyim gibi vereceksin. Atacağım. Gelin gelin.
<laughs>
Döne.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Ayşe.
Kızım döner var. Yol ardımın elde.
Dön. Tamam dön.
Ne?
Dön dön.
Bir şey etme. Zorlama kendini. Hiç kendi döner.
Döner mi?
Döner. Kendi döner. Hiç sen zorlama.
Tamam.
Zorlama. Zor. Ana. Geliniz bakayım. Kızlar. Gelin bakayım. Allah Allah. Allah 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 Allah. De.
<laughs> Aynen.
Ya gelin bakayım.
<laughs> Aynen, Karaman'ın kurtuluş yıl dönümüymüş.
Hatice. Bakalım çocuklar adı.
Kutluyoruz.
Ne? Ananız gelsin bindirsin, ben bindiremem.
Tamam gelin dönün gari.
Ne?
Baba nereye gidelim?
Ne?
Gelin.
He, hadi bakalım.
Nasılsınız çocuklar? He? Biraz korkuyorum vallahi.
Korkan bitire.
Yürü yürü yürü.
Bitirer adam akıllı.
Çocuklar siz de bindiniz mi?
Bu elektronik mi?
He?
Bu elektronik mi?
Yok değil. Siz bayram harçlığı topladınız mı? on T L binmesi.
Saçmalama aşkım ya. Ayıp çocuğa dediği lafa bak.
on T L ucuz bu arada.
Niye böyle yaptı?
Bilmiyorum ki.
Niye düz yürü?
Almadan önce siz neyle yürüyordunuz?
Yol engebeli olduğu için.
Yürüyemiyorduk.
Almadan önce nasıl yürüyordunuz?
At gayet iyi.
Normal.
Ay.
Olmadı ötüren akşam.
Ha?
Olmadı ötüren.
Yeter yeter.
Olur olur.
Ne?
Şey, zorlu şey değil. Metroda falan yerde çizgiler var, ondan yürüyor.
İstiyorsan götürme, fark etme.
Evet evet. Nerede gördün Meto'yu sen? Ha, kanalda mı gördünüz?
Üstümüze. Yok biter.
Siz katıra bindiniz mi hiç?
Çok yaklaşmayın ha, size zarar. Arkadan şey yapar.
Hmm.
Bir şey etmez kuzum, bir şey etmez. Bir şey etmez.
Ay.
Anam, yoruldun mu?
Yorulmadım da korktum biraz işin açığı. Korktuğum için de yoruldum.
Ne?
İkisini birden kullansan daha rahat olur mu?
Döner mi kızlarım?
Daha çekip durur <laughs> evet.
<laughs> Dön.
Ne?
İkisini birden kullansan daha rahat olur mu?
Korkma.
Olmaz.
Tamam.
Korkma döneceğim. Durun gari döne. Leyla. Aleyla.
Görebiliyor musun?
Hayır.
Ben bence
Selamun aleyküm.
Ama yarış yaptırsan katılırım.
Yarış. Yarış yapma.
Yarış yapmayalım vallahi, ben korkuyorum.
Kocanız öyle. Ayşe yengenin bildiğine
Korktun mu?
Aşkım çok da
Dombra açsak.
güvende hissetmiyorum kendimi.
Korkma, bir şey yapma.
Hiç. En fazla düşersin.
Yapmaz mı?
Yapmaz yapmaz. Ayağı bükülebilir dedim ya.
Atmaz mı beni sırtından?
Aynı hareket yaparsan. Zaten tutuyor sanki.
Orada tutturma şimdi.
<laughs> Zaten sağ.
Korkma dala dokanacak.
<laughs>
Benim Şimdi şuraya kapanacak.
Dümdüz durman lazım. Yere falan kayarsan düşersin. Dümdüz. Tamam mı?
Tamam.
Kendini iyi hisset de.
Doğru diyorsun vallahi, iyi hissedeyim de iyi olsun değil mi yani?
Hiç korkmana gerek yok.
Şimdi, şimdi canım dur.
Şimdi nasıl öleceğim?
Dur hiç korkma.
Şu an korkuyorum.
Ama nasıl bineceğiz?
Mehmet.
Hı hı. Sen az daha çek atı ben.
Ne?
Amca. Az daha çek o tarafa atsın.
Ne?
Kafasını sana doğru getir.
Çekime doğru inadını eder.
Kafasını kendine doğru çeksen. Şu şekilde.
İnemeyecek mi?
Mehmet.
Biraz
Aksi eder.
Gel.
atar mı?
Atmaz atmaz korkma.
O zaman biraz e, sen şuraya insin istiyorsan. Çek ileri doğru, sen daha git.
Burada başını çek katır.
Başını çekersen bu tarafa e, ucu döner. Sen çek kendine doğru atı götür. Merdivene insin.
Yanaşma çocuğum. Aksini ne eder yanaşma.
Bize doğru geliyor.
Direkt aşağı inemez mi?
İnemez.
Nasıl ineyim?
Dur. Dur aşağı döneceksin dur. Korkma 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 korkma.
Allah!
Korkma.
Kızıyor bak korkma diyor.
Korkma. Korkma korkma korkma. Gene inece eline yapış da.
Dur.
Katırın ardından yürü.
De, ne tarafa doğru?
Buradayım.
Aşağı git geriye şey ardına. Şey, tun şey götür ardına şey abini. Abini huya götür.
Amca öbür tarafa gel.
Git götür ha.
Şu taraftan mı?
Aha, gel.
Ardından ne yapacak?
Dur, dur seni indireceğim.
Şu araya girsin mi?
Aşkım.
Heh.
Neredesin?
Şuraya mı basacağım?
Ee,
Bas oraya.
İyi de biraz uzak değil mi orası?
uzak değil, uzak değil korkma.
Tamam uzak değil, sen bin, kalk. Korkma, kalk.
Aşkım kalkacağım da.
Kalk, bir şey olmaz. Gerekirse iki ayağını at.
Betona koyduğun ayağından güç al.
Aşk.
Diğerinden değil.
Aynen.
Ha değil, ha ha
Şöyle mi?
Ha, aynen, aynen.
ha ha. Dön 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 dön.
Dur, sakın hareket ettirmeyin.
Ha, tamam.
Oraya oraya.
Aşkım sen beni bir tut.
Oraya yapıştın oraya bastın mı?
Tamam, tutuyorum ya seni, hadi devam. Ha.
Heh.
Ha.
Oh, çok şükür.
Atla lan şuna. Atla atla. Şey, atla atla.
Tamam şimdi. Şimdi sen fikirlerini paylaş.
Tamam, ben fikirlerimi paylaşayım.
Aşağıya gelin ama isterseniz.
Gel, gel şu taraftan.
Aşkım nereden geleceğim? Bastonumu da aldın.
İndireyim ben seni.
Yardım edin çocuklar.
Teşekkür ederim.
Merdiven var şurada.
Bastonumu verseydin iyiydi aşkım.
Heh, al bastonunu. Ver bastonunu.
Onu hissedeyim de. Teşekkür ederim.
Binerci oğlum var mı çocuklar?
Hı?
Ben de alsam da böyle kucakta da koyuyor.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir deneyimdi.
Korktun mu?
Buradayım ben.
Biraz korktum. Ay pardon. <laughs> O çekiyor sandım ben. Birazcık korktum ama güzeldi. Ee, teşekkür ederim emeği geçen herkese.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.